Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Inazuma The Islands of Thunder and Eternity'nin görevleri nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk görev bizden Inazuma haritasının Narukami, Kannazuka ve Yashiori bölgelerindeki Seven Kulelerinin kilitlerini açmamızı istiyor. İkinci görev bizden Narukami, Kannazuka ve Yashiori bölgelerindeki tüm teleport noktalarını açmamızı istiyor. Üçüncü görev bizden yine bu üç bölgedeki altı Shrine of Depths'i açmamızı istiyor. Kanalımda onları açmak için gerekli olan anahtarları nereden alabileceğinizi gösterdiğim bir video var. Yukarıda açılan karta tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. Dördüncü görev bizden Inazuma'daki Seven Kulesi'ni maksimum seviyeye yükseltmemizi istiyor. Beşinci görev bizden Sacred Sakura's Favor'da son seviyeye ulaşmamızı istiyor. Altıncı görev bizden Inazuma bölgesinde on tane Elektro Silah'ı takip ederek yerine ulaştırmamızı istiyor. Yedinci görev bizden Inazuma bölgesinde dört tane mavi silahı takip ederek yerine ulaştırmamızı istiyor. Sekizinci görev bizden Inazuma bölgesinde toplam yüz tane sandık açmamızı istiyor. Dokuzuncu görev bizden Narukami, Kannazuka ve Yashiori bölgelerinde altı defa zamana karşı mücadele tamamlamamızı istiyor. Onuncu görev bizden Sacred Sakura Cleansing Ritual görevini bitirmemizi istiyor. Bu bir dünya görevi. Bu dünya görevini başlatmak için buraya gelin ve burada bekleyen kadın ile konuşarak görevi başlatın. Burada yapmanız gereken şeyin bir kısmını yukarıda açılan karttaki videoda gösterdim. O karta tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz. on birinci görev bizden Tatara Tales görevini bitirmemizi istiyor. Bu görevi başlatmak için haritada gördüğünüz bu yere gelin ve bu adamla konuşun. Bu görev gün gün ilerliyor. Yani bir görev yaptıktan sonra yeni görevin gelmesi için bir sonraki günü beklemelisiniz. on ikinci görev bizden Yashiori adasındaki yağmur ve yıldırımı kapatmamızı istiyor. Bunu bir dünya göreviyle yapıyoruz. O görev burada başlıyor. Bu görevin nasıl yapıldığını beklemeden hızlı ve ne şekilde öğrenmek istiyorsanız yukarıda açılan karta tıklayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Daha fazla normal görev ve gizli görevin nasıl yapıldığını öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.